Sen say ki yerin dibine geçti geçmeyesi sevdam ve ben seni sevdiğim zaman bu şehre yağmur yağdı. Ayrılık kurşun kadar ağır, gülüşün kadar felaketliydi yaşamanın. Yine de bir adın kalmalı geriye. Bütün kırılmış şeylerin nihayetinde, aynaların ardında sır, yalnızlığın peşinde kuvvet. Evet, nihayet bir adın kalmalı geriye. Bir de o kahreden gurbet. Beni affet, kaybetmek için erken, sevmek için çok geç. Bir adın kalmalı geriye. Bütün kırılmış şeylerin nihayetinde, aynaların ardında sır, yalnızlığın peşinde kuvvet. Evet, nihayet bir adın kalmalı geriye. Bir de o kahreden gurbet. Sen say ki ben hiç ağlamadım, hiç ateşe tutmadım yüreğimi, geceleri koynuma almadım ihaneti. Bir adın kalmalı geriye. Bir de o kahreden gurbet.
Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Manyas Çakırca mahallesinde Mera'nın dibinde dört dönüm iki parçadan oluşan iki bin dokuz yüz ve bin e, küsürlü e, iki parça dört bin yirmi beş metre, dört bin elli mi?
dört bin altmış üç metre.
dört bin altmış üç metrekare, toplamda dört bin altmış üç metre, iki tapu yan yana, bitişik iki tapu. Yerimizde mısır ekili. Evet, güzel bir toprağı var. Verimli bir toprağı var. Önü mera, buralar mera. Meradan yol var. Bakın araçla geldik. Hemen burada su var. Pompaj sistemi var. Çeşme var. Bakın boruyla buradan suyu alıyorlar. Yani buralarda sulama sistemi var. Mısır varsa zaten sulamada vardır. Suyu almış, damlama çekmiş. Burada mısırlar da çok da güzel görünüyor. Hani soruyorsunuz ya, işte tarlam olsun, suyu olsun. İstediğinizi ekebilirsiniz. Ceviz bahçesi, meyve bahçesi yapabilirsiniz. Hobi bahçesi yapabilirsiniz. Efendim, e, damlama da çekmiş. Güzel bir toprağı var. Hafif böyle tatlı bir meyili de var. Bakın bu mısır ekili tamamen biraz o tarafa doğru gidiyor. Böyle buradan yukarıya çıkıyor. Buradan da bakın sol tarafa doğru e, görünen kısım. Bu alan ekili olduğu için içine girmiyoruz. Yerimiz gayet güzel. Hafif tatlı yüzde beş meyili var.
Evet, güzel bir tarla burası. Köye yaklaşık bir kilometre anca var yok. Tam böyle hobi bahçesi olmaya müsait. Önü açık, manzarası, doğası güzel ve meraya dayalı. Bakın burada da buğday, e, arpa tarzı mahsuller ekmişler, biçmişler. Hemen bakın köyde ilerisi. Bu ağaçların arka tarafı köy, köyün mezarlığı, çamlık olan yer. Yani buralar mera, meradan yol var. E, yer bayağı güzel. Çok da havadar bir yer. İster yatırımlık, ister alıp meyve bahçesini kurup sulama sistemi, hemen boruyla suyu çekip sulayabilirsiniz. Suyla uğraşmazsınız. Pompaj, bir daha para ver et, pompajdan suyu alırsınız. Kuyu kazmakla uğraşmazsınız efendim. Bir güneş paneli koyarsınız. Elektrik burada yok efendim. Bir güneş paneli, güzel bir meyve bahçesi. Hem hobi bahçenizi yapın efendim, hem de e, yatırım amaçlı burayı alabilirsiniz değerli dostlar. Burası nasip olursa bizim tarafımızdan satılacak. Yani tarla güzel, içine giremiyoruz. Mısır ekili, hafif meyilli, kara toprak efendim. E, bir de drone da gösterelim değil mi? Bir de drone çekimi yapalım detaylı olarak, e, yerimizi kuş bakışı da gösterelim. Değerli dostlar, bugünlük bu kadar.
Dilimde sabah keyfiyle yeni bir umut türküsü, kar yağmış dağlara, bozulmamış ütüsü, rahvan atlar gibi ırgalanan gökyüzü, gözlerimi kamaştırsa da geleceğim sana. Şimdilik bağlayıcı bir takvim sorma bana, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Ay şafağa yakın bir mum gibi erimeden, dağlar çivilendikleri yerde çürümeden, bebekler hayta hayta yürümeden, geleceğim diyorum, geleceğim sana. Ne olur kesin bir takvim sorma bana, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman.
Beklesen de olur, beklemesen de, ben bir gök kuruşum sırmalı kesende, gecesi uzun süren karlar, buzlar ülkesinde, hangi ses yürekten çağırırsa beni sana, geleceğim diyorum. Takvim sorma bana, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Bu şiir böyle doğarken dost elin elimdeydi. Sen bir zümrüdü ankaydın, elim tüylerine değdi. Sevda duvarını aştım, sendeki bu tılsım neydi? Başka bir gezegenden de olsan, dönüşüm hep sana. Kesin bir gün belirtemem, ne olur takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Eski dikişler sökülür de kanama başlarsa yeniden, yaralarıma en acı tütünleri basacağım ben. Yeter ki bir çağır beni çiçeklendiğin yerden. Gemileri yaksalar da geleceğim sana. On iki ayın birisinde kesin takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Bak işte notalar karıştı, ezgiler muhalif, hava kurşun gibi ağır, yağmursa arsız. Ey benim alfabemdeki kadim elif, ne güzellik ne de tat var baharsız. Güzellikleri yaşamak için geleceğim sana, geleceğim diyorum. Biraz mühlet tanı bana, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman ben güneş gibi gireceğim her dar kapıdan. Kimseye uğramam ben sana uğramadan. Kavlime sadığım, sadığım sana. Takvim sorup hudut çizdirme bana. Ben sana çiçeklerle geleceğim, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman.